Ben Akşener'e oy vermeyeceğim.
Niye?
Vermeyeceğim.
Hayır, bu neden?
Vermeyeceğim ya, vermeyeceğim. Bir gittin, geri geldin. Niye gittin? Gittiysen niye geri geldin?
Niye gittiğimi söyleyeyim.
Yani biz de bili- biz de biliyoruz onu.
Güçlendirdi bak. Kötü mü oldu?
Ama şimdi diğer tarafta askerime, polisime kurşun sıkan bir insan. Bunlar birlikte oluyor.
Kim?
Hedef öyle değil mi?
Şimdi H D P ile, biz H D P ile birlikte miyiz?
Hedef, hedef. E canım aynı masada değil misiniz?
O ne demek o ya?
Aynı masada.
Olur mu? Aynı masada olur muyuz?
Değil misiniz gözünüzü seveyim?
Hayır vallahi değil billahi değil. Ayıp ya. Vallahi bak alınıyorum.
Neden?
Yani o ayrı bir masa, ayrı bir ittifak. Ne alakası var H D P ile bizim ya?
Sen niye ala...
Yapmayın kurban olayım, yapmayın. Yani bu algı operasyonlarına gelmeyin. Biz bu ülkenin teminatıyız bak İYİ Parti ve Sayın Meral Akşener. Sigortası. Bunu bilin.
Valla ben hiç sanmıyorum. Ben seçmen olarak atmayacağım.
Hayır sen bak.
Ben atmayacağım oy.
E, atma.
Ben yemin ederim M H P'den, M, bak M H P'den koptuktan iftira değil, ben seçmen olarak öyle görüyorum.
Atma ama iftira bak bak. İftira da atma. Bak. İftira bak. Hayır göre yala yanlış görüyorsun. Gözüne gözlük takacaksın o zaman. Gö- yanlış görüyorsun.
Tamam.
Ama Berfin Buldan da açıklama yaptı. Biz destekliyoruz.
Ne dedi?
Bu Millet İttifakı'nı destekliyoruz. Sayın Meral Akşener'den de gık çıkmadı. Biz o kadar da çok severdik.
Allah Allah. Onlara, onları muhatap alıp cevap mı vereceğiz?
O kadar da çok severdik ama demek ki yanlışmışız.
Çok yazık. Yok.
Yok, yazık değil.
Bak sen provokasyon yapıyorsun.
Açıklama yapıyor ama duymuyorsunuz yani.
Cuma günü günaha giriyorsunuz. Ben, ben de M H P'den gelen eski.
Bugün cuma değil, bugün salı.
Ya salı neyse namaz vakti diyecektim. Hayır namaz vakti diyecektim. Ha. Söylemek istediğim o.
Yani on beş Mayıs'ta göreceğiz. Ben oy atmaya da gitmeyeceğim. Bu ülkede benim oy atacak hiçbir parti görmüyorum artık.
Ha. Kardeş.
Gör, görmüyorum.
Neyse. Yani tartışmak değil bak derdim.
Yani tartışalım da.
Ama olmayan bir şeyi bize yamamayın. Ha H D P seçmeni e, Kılıçdaroğlu'na oy verir vermez. O beni ki C, şeye Cumhur İttifakı'na Tayyip'e verseydi.
Başkanım bak fotoğraf çekip duruyor. Fotoğraf çek, çek. Ama engel oluyorsun. Engel değil de çekme. Sen neredesin?
Bak Tayyip'e verselerdi.
Kartın var mı? Basın kartı. Var. Alayım göreyim bir.
O zaman gayet iyi. Hüdapara ses çıkarmayacak.
Gereksiz işler yapıyorsun bak.
Böyle bir şey var mı?
Niye çıkarmayacağız? Aynı.